Bir futbolcu düşünün, milli takımı için elinden geleni yapıyor ama taraftar saçıyla oynamasından dertli.
Yeah, wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper.
Kenan Yıldız dört Mayıs iki bin beşte Almanya'nın Regensburg kentinde doğdu. Futbola Regensburg altyapısında başladıktan kısa bir süre sonra Bayern Münih altyapısına transfer oldu. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunun başında Juventus'a transfer olarak profesyonel kariyerine adım attı. Genç forvet hem forvet arkası hem de kanat oyuncusu olarak oynayabilme yeteneğiyle dikkat çekiyor. Türkiye U on yedi ve U yirmi bir milli takımlarında başarılı performanslar sergiledi ve Ekim iki bin yirmi üçte A milli takıma çağrıldı. on iki Ekim'de Hırvatistan'a karşı ilk milli maçına çıkarken on sekiz Kasım'da Almanya'ya karşı oynanan maçta ilk uluslararası golünü attı. Sezon başında Juventus'un on numaralı formasını sırtına geçiren Kenan, genç yaşına rağmen uluslararası arenada ve kulüp düzeyinde etkileyici bir kariyere sahip.